Evet, bu videoda point to point yani P P P yapılandırmasını gerçekleştireceğiz. E, tabi burada e, iki router, farklı lokasyonlardaki routerlar birbirine seri e, bağlantıyla bağlı. Burada seri e, bağlantıda kullandığımız e, encapsulation, e, kapsülleme protokolü H D L C ki Cisco cihazlarda varsayılan olarak bu çalışıyor. İşte Frame Relay, çerçeve aktarımı ve point to point protokolü, P P P protokolü. Tabi bunun dışında da Wide Area Network bağlantıları vardır. E bir, T bir, Metro Ethernet veya G S H D S L veya D S L'in türevlerinden biri, işte G S H D S L gibi. Ama biz burada e, burada point to point konfigürasyonunu ve tabi bu bağlantıyı gerçekleştirirken e, kapsüllemeyi e, yine e, iki lokasyondaki routerlar arasında bir güvenlik de sağlayıp bir kullanıcı parolayla e, birbirlerine bağlantı sağlamalarını gerçekleştireceğiz. Burada konfigürasyona geçelim. Tabi burada biz e, konfigürasyonda şunları yapmıştık. Yani işte konfigürasyonda olması gerekenler, işte iki router'a da bir hostname verilmesi, işte seri bağlantıların, e, portların serial sıfır sıfır arayüzlerinden bağlantıları sağlanıp I P adreslerinin verilmesi, buraya clock rate verilmesi ve zaten burada daha önce yapılandırdığımız bir R I P üzerine bunu gerçekleştiriyoruz. R I P yapılandırması. Bunlar geçerli. E, sadece şunu önce bir görelim. Show I P interface brief komutuyla. Şu serial e, sıfır sıfıra bakalım. Görüyorsunuz şu an up, yani ikisi de yukarı yukarı. Herhangi bir problem yok. Şimdi ben e, kapsülleme e, H D L C varsayılan çalışır demiştim. Kapsülleme protokolünü değiştirdiğimizde hemen konfigürasyon kipine girelim ve interface e, serial sıfır sıfıra girelim. Burada dediğimiz gibi P P P konfigürasyonu gerçekleştirecektik. E, evet, buradan encapsulation, bakın gösterelim yine soru işaretiyle Frame Relay, H D L C ve P P. Şu an varsayılan Cisco cihazlarda H D L C idi ve biz buradan P P yaptığımızda tabi sol taraf İzmir P P, sağ taraf ne olmuş olacak? Ee, H D L C. Tabi burada şununla karşılaşmış olacağız. Evet, yine şu komutu kullanalım. Görüyorsunuz, bakın protokol down oldu. Yani kapsülleme protokolü olarak e, sol taraf P P kullanıyor. Yani İzmir, sağ taraf neyi kullanıyor? Ankara H D L C. Biz sağ tarafı da e, Ankara'yı da P P'ye çektiğimizde yine ne yapacak? Şurada göreceksiniz, protokolde up olacak, yukarı olacak. Şimdi e, yine konfigürasyonda yapmamız gerekenler bir kullanıcı adı parola to-, ta-, e, tanımlamak. Yani bu bağlantıyı, e, kapsülleme gerçekleştirirken bir güvenlik sağlamak. Bunun için e, karşı router'ın hostname'ini yazıyoruz. Yani İzmir router'ında username olarak Ankara diyoruz ve password olarak meşhur parolamız Cisco'yu veriyoruz. Ve daha sonra da authentication, yani kimlik doğrulama olarak C H A P kullanacağız. Evet, şu şekilde Yine tabi bunu interface altında gerçekleştirmemiz gerekiyor. Evet. Şuna görüyorsunuz, bakın P P P Authentication Chop. Evet. Evet, bu şekilde kullanıcı adı parola ile ne yapacak? Bağlantı sağlanmış olacak. Buradaki konfigürasyonumuz bitti. Şimdi evet, Ankara router'ına gelelim. Hemen şurada e, yapacağımız şey öncelikle username. Evet, önce konfigürasyon kipine geçelim. Evet. Username İzmir, password Cisco diyerek kullanıcı parolayı burada da Ankara router'ında da kullanıcı olarak İzmir yazdık. Yani İzmir ve Ankara router'lar birbirlerine bağlanıp kapsülleme e, öncesinde ne yapacaklar? Güvenli bir şekilde bağlantı sağlayacaklar. Daha sonra interface. Evet, burada da önce bakın şeyi görelim bir. E, show I P interface brief komutuyla. Evet. Bakın şurada da yine serial sıfır sıfır protokol down. Evet, şimdi burada e, serial sıfır sıfıra girip kapsüllemeyi e, ve authentication'ı yazdığımızda burası da up olacak. Evet, serial sıfır sıfır sıfır. Evet. Encapsulation P P P P P P Authentication chop up. Evet. Şimdi tekrar buradan show I P interface brief komutuyla bakın şu an yine burası da protokol ne oldu? Up oldu. Evet. Burada ne yaptık? Kullanıcı adı İzmir router'ında Ankara tanımladık. Password Cisco. Ankara router'ında kullanıcı adı İzmir tanımladık. Password yine Cisco. İkisinde de parola aynı olması lazım. Parolayı eğer yanlış tanımlarsak ne yaparız? Bağlantı sağlayamayız. Bu şekilde show I P interface brief komutuyla her iki router'da e, hem e, portlar e, açık olduğunu hem de protokolün çalıştığını görebiliriz. Tabi burada e, birçok şeyi doğrulamamız gerekir. Yani mesela burada işte clock rate vermediğimiz zaman aynı şekilde yine şöyle gösterelim. Burası D C taraf. Evet. Interface serial sıfır sıfır Sıfıra girdik. No clock rate. Evet, burada clock rate. Yani şuradan da verebiliyoruz biliyorsunuz. yüz yirmi sekiz bin verilmiş. Buradan mesela şuradan da iptal edebiliriz veya şuradan e, iptal edelim. No clock rate. Evet, şimdi tekrar show I P interface brief yapalım. Bakın yine ne oldu? Protokol down oldu. Burada tabii ne yapmış olduk? Clock rate'i iptal ettik. Yani burası D C tarafı olduğu için burada clock rate vermemiz gerekiyordu. Tekrar clock rate verirsek burası ne olur? Tekrar up olur. Tabii burada kullandığımız kablo yine S N A konularında geçiyordu. Yani e, yukarı yukarı aşağı aşağı olma durumlarında e, sorun çözme e, modüllerinde. Burada clock rate'i tekrar e, yazdığımızda tekrar buranın up olduğunu göreceğiz. Evet, konfigürasyon kipine girelim. Interface serial sıfır sıfıra girelim. Evet, clock rate verdik. Yine evet, bakın tekrar ne oldu? Serial sıfır sıfır up oldu. Tabii şu an olmadı. Şurada oldu bakın. Evet, bakın tekrar oldu. Evet, burada asıl konumuz tabii point to point konfigürasyonunda ama aklımıza geldi. Yine sorun çözmeyle ilgili de bir konuya değinmiş olduk.